Cümleten <clears throat> selamın aleyküm. GeForce Skin'deyiz. iki bin altı yüz dolar bakiyemiz var. Katlamaya çalışacağız ama öncesinde bu şeye gelmiş. Nerede onun adı? Heh, hediyeler gelmiş kanka. <clears throat> Hediye yapabileceğiz. Ama nasıl yapacağız? Bir bakayım mesaja. Ne demiş bana? Ne diyor? Bak, altı yüz dolar limitim var. Bir tane hediyenin maksimum fiyatı da iki yüz dolar olabilir diyor. Bence yetmiş seksen dolar değerinde bir sürü yapalım ya. Şimdi altı yüz hesap makinesini açtım. altı yüz bölü seksen yapsak yedi buçuk. Bence yüz yapalım. Bence yüz yapalım. altı tane hediye koyayım ben. Ne dedin? Ne dediniz o işe? Gelin şimdi buraya değiştirici. İkisini koyacaktım. Ama olmadı. Çünkü maksimum iki yüz koyabiliyoruz ya. Şimdi fiyat aralığı. Şunu kapat. yüz yap burayı. Aynen. Şimdi bunları koyabiliyoruz. Ama burada da bıçak yok ki kanka. Hadi şunu koy. Bıçak yok ki kanka. Bıçak yok. Size de bıçak vereyim ya. Bence şey yapalım. Şunu çıkar abi. yüz yirmi, yüz, altı yüz kaça bölünüyor abi? altı yüz, yüz elli mi yapsak acaba? yüz elli desek dört tane oluyor yüz elliye. yüz elli yapalım bence. yüz elli. yüz elli ne var? Şunu koy. Şunu vermeyeyim. Şunu koy. Şunu koy. Şunu koy. Koysana yarram. Var mı başka güzel bir şey? Daha güzel bir bıçak. Bak Ursus koyabilirim. Yine Ursus koyayım ya. Ursus daha iyi. Değiştir abi. Tekrar değiştir. E, yüz... Dolandırıldık kanka. Ha, paraya vermiş. Para vermiş bana. O zaman şey yapalım. Şöyle hemen aç abi. Bundan da açmayalım. Burası vermiyor. Burayı sat. Bize yüz elli dolar lazım. yüz elli dolarlık bir bıçak lazım. Nereden alabiliriz? Şöyle pahalı bir kasa var mı? Ben açalım ya. beş yüzden iki tane açsam. Ver abi bana. Götümüzden sikti bu arada. Götümüzden sikti bu arada. Kanka ne oldu? What the fuck amına, paramız bitti lan. Siktir git Big Baller. Hayatımızı sikti amına koyayım. Aç şundan ya.
Tamam, bunu koyarım. Bu kaç paraymış ki? yüz elli beş. Koyabiliyor muyuz ki acaba? Şunu sat. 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 Galiba olmuyor. Birkaç dolarla kaybediyor olabiliriz. O zaman değiştirelim direkt amına koyayım ya. Nerede? Aynen, izin vermez. Bunu değiştirelim. Şu da olabilir. Hangisini? Tamam. Hangisini koysak ya? Bak eldiven koyalım bir tane ya. Aynen. Bir tane eldiven koyalım abi. Şimdi şuraya gir. Şöyle bas. Hediyeler. Hediye ver. Gel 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 gel. Min. Min üç de max. Bu ne oğlum? Min yatırım beş dolar. Tarihini ve saatini ayarla ne amına koyayım. Eşya ekle. beş. Bugün günlerden ne? on Ekim. Tamam. Bir aylık yapalım. Bu saat ne alaka kanka ya? Ananın amı. Vallahi anlamadım. beş olsun. Oluştur. Başlangıç. Ay ananın. İlk kez yapıyorum bu arada. Şunu beş yap kanka. Ha, okey. Şöyle yaptık. Tam bir ay sonra bugün. Aç, hatta bir ay sonra şöyle yapalım aynen. Oluştur. Başlangıcı mı yaptık mal gibi? Hayır ya. Yanlış yaptım. Bunu silemiyor muyum kanka? Bunu silemiyor muyuz ya? Amına koyayım başlangıç ne alaka ya? Eşya geçmişi. Alakası yok.
Hediyeler. Kanka şunu ben silemiyor muyum ya? Sil şunu, sikerim ananı ya. Heh. Eşya ekle. beş dolar koydum. Başlangıç. Kanka başlangıç bugün amına koyayım ya. Saat kaç? Hah şimdi oluşturacağım ya. O zaman yarın oluşturayım. Yarın on bir. Tamam yarın olsun ya. Yarın saat. Vallahi bilmiyorum kanka ya. Oluşturmuş sikerim ananı ya. Kanka ben niye bu kadar beceriksizim? Bak yarın November değil October amına koyayım. Yarın bu saatte olmasın, daha erken olsun ya. Yarın olsun abi. Heh, bu gece olsun. Koy. Bu kadar ya. Tamam. beş dolar yatırım diyor. Hediye ver. Sen de gel. Sen de beş. Oluştur. on bir. iki. Oluştur. Tamam. Hediye ver. Gel abi. beş dolar. Başlangıç ayarla on bir. iki. Okey. Hediye ver. Gel abi. beş dolar. Hatta bu dört olsun. dört buçuk olsun. Tamam. <laughs> Bunu niye yaptım böyle bilmiyorum valla. Şöyle yap. Oluştur. Heh, buna katılın beyler. Bunlara. Bir gitsin kanka, bunu görmek istemiyorum ya. Okey. Şimdi başlayabiliriz ya şimdi. Amına koyayım on dakika olmuş lan videoya gireli. Kaç tane savaş yapıp kapatalım. Gel seni bir tokatlayayım. Paramız bitti ya. Giremedik buna da amına koyayım. Bu arada şakasız paramız bitti ha. Bence şey yapmayalım. Savaş oluşturmayalım. Kasa açalım. Böyle koyuyorum ellilik. Bir şeyler yakalamamız lazım. Yoksa gideceğim adama yazacağım. Diyeceğim bana bakiye ver amına koyayım. Oha kanka ya. Yuh. Yine vermedi. Okey okey. Şunu da verseydin keşke. Aha. Aha. Yok olmadı. Bir tane sadece. Bu ne kanka? Tat direkt gerçi lan. Okey. Güzel. Ama yıldız, yani yıldız beklentisini karşılamadı. Bok gibi verdiğini. Okey. Yok. Yine kötü.
Kötü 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 kötü. Çok kötü. Battık amını sikeyim ya. O kasa neymiş kanka ya? beş dolara nasıl iki dolar verebilir ya? Kaç gündür katlıyoruz, geldik domaldık burada amına koyayım. Güzel güzel. O kadar. Amına koyayım, profit bile olmadı. Yok. Yarrak verdi. Okey. Gelin bir savaş yapalım ya. Gel amına koyayım. Underdog oluşturdu. Bu ne lan? Terminal ha, bu yeni. Hadi bakalım. Motherfucker. King's Army. Şöyle siktim sizi. Okey. Hayda. Pahalı bir daha. Gerideyiz şu an. Yok, yendi galiba bu ya. Okey. Tamam ya. Döndürdük, şu an birinciyiz. Kaybettik ya. Son kasada da aldık kanka ya. Sen gel. Ya ananın namı. Kanka niye söylüyorsun ya? Yok, Crazy Terminal yeni galiba. Siteyi de çok fazla yeni şey geliyor ya. Oğlum bir bekleseydin ya. Şöyle. Bir tane daha girip kapatacağım. Sen gel, seni bir tokatlayalım. Okey. Best iki K. Abi benim manitadan açtırıyor lan. Ama benimkine benimkine dönmedi lan. Baka mı girdik? Okey. Sikiyoruz. <clears throat> Hayda. Yarraydık. Kaybettik. Kaybettik bence. Gerçi yok ya, kaybettik. Kaybettik. Oğlum bir tane daha gireceğim. Underdog. Hadi bakalım. üç kasa. Yok, dört kasaymış. Şöyle bir sıfır.
Şöyle iki yok. Gerçi bunu sayma. Siktir et bunu. bir sıfır hala. Güzel. iki sıfır. Yendik. Ama kazanamadık ki bir şey amına koyayım. Vay ananı sikeyim. Paramız bitti. Bacısını sikeyim ya. Sat abi bunları. Kapatalım. Orada promo kod kısmına Türk gücü yazarak hem günlük kutu hatta açalım lan. Bak günlük kutuya geldim. Sizde bir, sizde bir falandır. Ben de sekiz abi. Geldim. Bedava kutumu aldım. X P verdi. Okey. Kaç X P? bin altı yüz. Vay be. Geldim X P kutularını da açtım. İletişim yaşamıyorum. Okey. Gold'dan açalım. Ne verdin? Okey. Kaç para bu? Bedava geldi işte iki dolar. Sat amına koyayım. Neyse kapatalım arkadaşlar. Bu arada bu site bana şey yapacak. Kasa yapacak bana. Şu an şey yapıyorlar. Hazırlıyorlar. Neyse kapatalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.